Palan döken yastığım, evleri yığın yığın, dadaşların el ele, alem senin aşığın. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yakşı güzel. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yakşı güzel. Palan döken bembeyaz, çoğu kıştır azı yaz. Yaylalar serin sular, damda donan buzu yaz. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yakşı güzel. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yakşı güzel. Hadi gel Erzurum'a gel, hadi gel Köroğlu'na gel. Nur içinde yat İbrahim Erkal. Çok teşekkür ederiz bu eserleri bize kazandırdığın için. Ve Erzurum'u çok büyük değerisin, bunu da unutma tabii. Ruhun şad olsun.